Öğrenci panelindeki ölçme değerlendirme sayfasında öğrenci Classcope üzerinde çözmüş olduğu testlerle ilgili bilgilere ulaşmış oluyor. Burada seviye belirleme sınavını seçtiğimizde öğrencimiz bu sınavdan altmış yedi nokta yetmiş bir puan almış. Toplamda bu sınavda doksan altı soru varmış. on üç doğru yapmış, on dokuz yanlış yapmış ve altmış dört tane soruyu boş bırakmış. Önce girmiş olduğu sınavla ilgili genel, genel bilgilere ulaşıyor. Daha sonrasında özele inip işte inkılap tarihinde kaç soru varmış sınavda, doğru sayısı neymiş bu öğrencinin, yanlış sayısı neymiş, kaç tane boş bırakmış, kaç tane net yapmış ve bu inkılap tarihi ve Atatürkçülük dersinde yüzde kaç başarı göstermiş. Özel olarak derslerdeki başarılarını ve soru sayılarını, yapmış olduğu doğru, yanlış ve netleri görebiliyor. Aşağıda bu sınavda sorulmuş olan soruların hangi derslere ait olduğu, hangi ünitelere, hangi konuya ait olduğu ve o konudan kaç soru çıktığı, öğrencinin verdiği cevap ve doğru cevap şıkkına ulaşıyor. Bunun yanında burada, e, bu sınavdaki soruları görüntüleyebiliyor ve varsa, e, çözümlü videosuna ulaşabiliyor. Örneğin buradan mesela Türkçe dersine ait anlam bilgisi ünitesinden sözcükte anlam sorusunu öğrencimiz doğru yapmış. Yani hem öğrencinin vermiş olduğu cevap B hem doğru cevap B. Gelip ben buradan aa ben bu soruyu doğru yapmışım deyip soruyu görüntüleyebiliyorum. İşte aşağıda verilen sözcüklerden hangisinin zıt anlamlı karşılığı yoktur sorusuymuş ve bunun cevabını ben doğru vermişim. Bunun bir de videolu çözümü varmış. Hemen onu izleyebiliyorum.
Aşağıda verilen sözcüklerden hangisinin zıt anlamı, yani
Ya da yanlış yapmış olduğum bir soruyu, cevabını bilmiyorum ve yanlış yapmışım. Videosu da varmış. Hemen onun videosunu da izleyebiliyorum.
Arkadaşlar burada bu soruda grup sayısı yedi ve grup genişliği dokuz.
Girmiş olduğu, çözmüş olduğu testlerle ilgili genel bilgilere ulaşabildiği bir sayfa, ölçme değerlendirme sayfası.